Selamun Aleyküm arkadaşlar. Tarihi Atinmez Değirmenimize geldik. Sizlere de göstereyim dedim. Burası Atinmez Değirmeni. İçeri girelim bakalım. Evet arkadaşlar. Tarih burada yatıyor. Mısır unu yapıyoruz. Gördüğünüz gibi teker teker gidiyor. Değirmenimiz unu öğütüyor. Böyle kısa bir video çekeyim dedim. Burada da ocak yapmışlar yeni. Burası köyümüzün su değirmeni. Tarihi su değirmeni. 100 yıldan aşkın bir süredir var olan bir değirmen. Tabi yapıldı, yıkıldı burası da. Sonradan tekrar restorasyon yaptılar. Evet arkadaşlar. Hayırlı cumalar diliyorum hepinize. İşiniz gücünüz rast gitsin. Görüşmek üzere.